بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tahirin. Elhamdülillahi'llezî lem yettehiz sahibeten ve la veleda. Hamdolsun Allah'a ki ne bir eş ne de evlat edinmedi. Ve lem yekun lehu şerikun fil mulk. Saltanatında da hiçbir ortağı yoktur. Bütün varlık onun saltanatı, onun hükümranlığı, onun memleketi ve tek sultan, tek melik odur. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا. Ve acziyetinden dolayı, zul acziyet, aciz olduğu için, ihtiyacı olduğu için, zayıf düştüğü için de bir hami, veli edinmemiştir. Hamdolsun böyle bir Allah'a, kebbirhu tekbira, yücelerin yücesi olan Allah'a hamdolsun.
Yine hamdolsun elhamdülillah bi cemii mehamidihi kulliha ala cemii ni'amihi kulliha. Bütün hamdları ile, hamd adına yapılabilecek bütün hamdlarla veya şöyle diyelim, bütün varlığın hamdıyla, bütün varlık aleminde var olan her varlığını, varlığın, her nesnenin, her zerrenin hamdıyla onun bütün nimetlerine, istisnasız bütün nimetlerine hamdolsun. Nimetlerinden dolayı hamdolsun. Allah'a öyle bir hamdolsun ki bütün varlığın hamdıyla bütün nimetlerine karşılık. Elhamdülillahillezî la mudadde lehu fi mulkih. Yine hamdolsun o Allah'a ki saltanatında bir zıddı yoktur. Ona karşı gelecek, ona aykırı davranacak bir güç yoktur. Ve la munazi'e lehu fi emrih. Emirlerinde ona karşı çıkacak, onun ile niza edecek, kavga edecek bir rakip de yoktur. Hamdolsun böyle bir Allah'a. İftitah duasının bu bölümü aslında tevhid vurgusu vardır diyebiliriz. Yani Allah Celle Celaluhu'nun tek olduğu, tek güç olduğu, bütün mutlak kemal, mutlak kudret, mutlak ilim, mutlak hikmet, mutlak hayat onun olduğunu aslında duanın bu bölümünde görmekteyiz. Allah Celle Celaluhu'nun bir eş veya evlat edinmediğinden söz ediliyor. Şöyle ifade edelim, Allah Celle Celaluhu'nun kendisinden alt seviyede, elbette bu mecazi anlamda ifade ediyorum. Böyle Allah ile mukayese edilebilecek hiçbir varlık yoktur. Ama e, muhalı farz etmek ki muhal değildir. Yani imkansızı farz edebiliriz. Yani faraza, faraza. Allah Celle Celaluhu kendinden alt seviyede, evlat gibi. Kendisiyle eş seviyede, ortak gibi. Kendisinden üst seviyede, veli, himayet edici gibi.
Bunların hiçbirine ihtiyacı yoktur. Bunlardan mustagnidir. Evlada ihtiyacı yoktur. En güzel şekilde Tevhid suresinde bu ifade edilmiştir. İhlas suresi, Tevhid suresinin namı diğer nedir? İhlas suresi. Orada Allah Celle Celaluhu Samet olduğunu ifade ediyoruz. O Samet'tir. Ne demek? Yani hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Ve her şey ona muhtaçtır. Ne doğurmuştur ne de doğurulmuştur. O ezelidir. Yani ne huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batinu. Evvel odur, ahir odur, zahir odur, batın odur. Ondan önce var olan bir varlık yoktur ki. Ondan sonra da var olacak bir varlık yoktur. Hem ezeli hem ebedi, mutlak güç, kudret odur. Bu anlamda Allah Celle Celaluhu'nun ne bir evlada ki kendisinden alt seviyede, ne bir ortağa kendisiyle mesela eş seviyede olabilecek, ne de kendisinden üst seviyede ol. Böyle bir şeye asla ihtiyacı yoktur Allah Celle Celaluhu'nun. Kebbirhu tekbira, yani onu tekbir getirerek ulula, onun yüce olduğunu, bu ifade ki özellikle İsra suresinin son ayetinde geçiyor. Elhamdülillahillezî, yani bu aynı zamanda İsra suresinin sonundaki o ayetten bir iktibastır duanın bu bölümü. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam bir şahsa işte Allah Celle Celaluhu tekbir getirip Allah büyüktür dediğinde ne anlıyorsun? Allahu Ekber dediğinde ne anlıyorsun diye sual ettiğinde şahıs diyor ki ben şunu anlıyorum. Allahu Ekberü min kulli şey. Allah her şeyden büyüktür. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam buyurdu ki <clears throat> hayır, öyle değil, yanlış düşünüyorsun. Neden? Çünkü Allah'ı diğer varlıklarla bir kere mukayese ettin. Böyle bir ifade, böyle bir cümle kurmak, Allah her şeyden büyüktür demek, Allah'ı varlıklarla, var ettikleriyle mukayese etmek olur ki bu yanlış bir şeydir. Allah, Halik hiçbir zaman mahluka mukayese edilmez. Onlarla mukayese edilmez. Dolayısıyla peki nasıl diyeceğiz, nasıl, nasıl anlayacağız daha doğrusu? Adam dedi ki o zaman nasıl anlayacağız? İmam buyurdu ki şunu anlayacağız. Allahu Ekber min en yusef.
Allah nitelendirilmekten, vasıflandırılmaktan yücedir. Yani hiçbir vasfedici, hiçbir niteleyici Allah Celle Celaluhu hakkıyla, layıkıyla vasfedemez. Onu betimleyemez, onu tam anlamıyla vasfettim diyemez. Allah her türlü vasfın üstündedir. Allahu Ekber sözcüğünün, kelimesinin manası budur. Aynı zamanda burada aslında bu ifadede üç farklı sapkın güruhun Allah hakkındaki düşüncesini de reddetme vardır. Bunlardan biri Yahudiler ve Hristiyanlardır ki onlar Allah Celle Celaluhu'nun evlat edindiğini iddia ettiler. Kâletil Yehud Uzeyrun ibnullah. Yahudiler dediler ki Uzeyr Allah'ın oğludur. Ve kâletin nesârel Mesih ibnullah. Nesara Hristiyanlar da dediler ki işte Mesih İsa Allah'ın oğludur. Yani Allah'ın oğul sahibi, evlat sahibi olduğuna e, söylediler, ifade ettiler kitap ehli. Oysa ki Allah Celle Celaluhu onların söylediklerinden münezzehtir. Dolayısıyla burada bu duanın bu bölümüyle, Allah'ın eş evlat edinmeyeceği bölümüyle aslında o Yahudiler ve Hristiyanların o batıl inancı üzerine kırmızı bir çizgi çekilmekte ve reddedilmekte. Onun ortağı olması konusunda ise putperestler, Mekke'deki putperestler naklediliyor, rivayet ediliyor, tarihlerde geçiyor ki diyorlardı ki lebbeyke la şerike lek illa şerikun huvelek. İşte nedir? Allah'a hac, Kabe'yi ziyaret esnasında bu ifadeyi kullanıyorlardı. Lebbeyke la şerike lek. İşte sana emrine geldik, amade olduk, emrine itaat ettik. Senin ortağın yok, sadece bir şerikin var. İlla şerikun, sadece bir ortak var, huvelek. Ve o senin ortağındır şeklinde bir ifade kullanıyor. Yani Allah Celle Celaluhu'nun ortağı olan o putları Allah Celle Celaluhu'ya şerik, ortak olarak görüyorlardı. Onların o düşüncesini reddediyor. Ve aynı zamanda işte yıldızlara tapınanlar, mecusiler, onlar da Allah Celle Celaluhu'nun <clears throat> veli edindiğinden, kendisine hami, onu koruyacak bazı güçler olduğundan öyle düşünceleri vardı ve onların o düşüncesini de reddediyor. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu'nun ne bir evlada, ne bir ortağa, ne bir veli Veliye aczinden dolayı. Dikkat edin. Lem yekun lehu veliyyun minezzul. Aczinden dolayı bir veli edinmemiştir, bir dost edinmemiştir. Yoksa Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halila. Allah İbrahim'i ne etti? Dost edindi. Ama Allah'ın İbrahim'i dost edinmesi İbrahim'e olan ihtiyacından dolayı değildi ki. Yani Allah Celle Celaluhu'nun dolayısıyla burada özellikle minezzul, yani ihtiyaca binaen zayıflığından, acizliğinden dolayı, güçsüzlüğünden, takatsizliğinden dolayı bir haminin himayesine girmemiştir Allah. Eğer böyle bir şey olsa zaten Allah olmaz. Dolayısıyla tevhid vurgusu vardır. Tevhidin önemine ilişkin birkaç kelam edelim. Bir kere şu bir gerçektir ki bütün peygamberlerin istisnasız Adem'den Hatem'e kadar bütün peygamberlerin insanlara yaptığı ilk çağrı ve esasen gönderiliş sebepleri tevhiddir. Kur'an-ı Kerim'de okuyoruz. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Biz her ümmet içerisinde bir Resul gönderdik. O Resulün çağrısı şuydu: Allah'a kulluk edin, sadece Allah'a kulluk edin ve tağuttan uzaklaşın. Yani Allah dışındaki o şeytani her türlü güç, Allah dışındaki güçleri ilah edinmeyin. Bütün peygamberlerin be'esna diyor, gönderdik, gönderiliş gayesi, amacı ve gönderildiklerinde taşıdıkları mesaj tevhid mesajıydı buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Yine Kur'an-ı Kerim'de geçmiş peygamberlerden Hazreti Yusuf'un dilinden dökülen cümlelerdir. Zindanda bulunduğu zaman o zindan arkadaşlarına diyor ki: Ya sahibe-i sicin erbabun muteferrikune hayrun emillahul vahidul kahhar. Ey arkadaşlarım, dostlarım, acaba çeşitli, dağınık Rabler mi daha hayırlıdır, muhtelif Rabler mi daha hayırlıdır, yoksa tek olan ve kendisinden gayrı bütün güçleri ortadan kaldıran tek bir güç olan Allah mı? Vahidul Kahhar olan Allah mı?
Veya şöyle bunu, aslında bu cümlenin manası şudur. Yani bir kişi sizin efendiniz olsa bu mu daha iyidir? Yoksa onlarca insan sizin efendiniz olması? Yani bir kişinin kölesi olmak mı kolay, yoksa binlerce kişinin kölesi olmak mı kolay? Aslında peygamberlerin ve peygamberimizin getirdiği tevhid mesajının özeti budur. Tek olan Allah'ı kabul ettiğinizde sizin tek bir efendiniz vardır. Tek birine kölesiniz ve rahatsınız. Ama onu bıraktığınız zaman bir sürü efendiniz olacak. Makam sizin efendiniz olacak. Para sizin efendiniz olacak. Bindiğiniz Arap sizin araç, araba sizin efendiniz olacak. Dünya efendiniz olacak. Falan vali efendiniz olacak. Falan belediye başkanı efendiniz, falan iş yerinde patronunuz, bir sürü efendiniz olacak. Bir sürü efendiniz ve onların hepsinin hoşnutluğunu temin etmenin düşüncesi içerisinde heba olup gideceksiniz. Oysa tek olan Allah'ın efendiliğini, rububiyetini eğer kabul etmiş olsanız, sadece onun emirleri sizi yönlendirmiş olsa ne kadar rahat etmiş olurdunuz değil mi? Tevhidin aslında bizi ulaştırmak istediği nokta budur. Tek olan Allah'a, kamil olan Allah'a tabi olmak, ona boyun eğmek. Aynı zamanda Allah Celle Celaluhu'dan her gün namazlarımızda neyi istiyoruz? Sırat-ı mustakimi istiyoruz değil mi? Ne diyoruz? Diyoruz ki Ya Rabbi ihdine sıratel mustakim, bizlere sırat-ı mustakime hidayet et. Bütün namazlarımızda Fatiha namazların olmazsa olmazıdır. Beş tane vacip namaz vardır günlük. Dolayısıyla bu beş namazın iki rekatında düşünecek olur isek günlük beş kere iki on. Günde on kez, en az on defa biz Allah'tan neyi istiyoruz? Allah'tan bizleri sırat-ı mustakime hidayet etmesini istiyoruz. Peki bu sırat-ı mustakim nedir? Sırat-ı mustakim tevhidin ta kendisidir. Nereden anlıyoruz? Yine Kur'an'dan anlıyoruz. İsa Mesih'in sözünden Kur'an bize şöyle naklediyor. İnnallâhe Rabbi ve Rabbukum fe'buduh. Allah benim ve sizlerin, siz diğer insanların Rabbidir. Hem benim Rabbimdir hem siz diğer insanların. O halde ona kulluk edin. Hâzâ sıratun mustakim. Sırat-ı mustakim doğru yolda zaten budur. Yani Allah'a kulluk yolu sırat-ı mustakimdir. Tevhid doğru yolun tek adresidir. Doğru yolu bulmak istiyor isek tevhid ile buluşmamız şarttır. Allah Celle, Celle Celaluhu inşallah bu hakikatle gerçek anlamda buluşabilmeyi, tevhid çizgisiyle gerçek manada buluşabilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Vesselamu aleykum cemiyen ve rahmetullahi ve berekatuh.
أعوذ بالله من الشيطان. معصيتك إلا في.